Merhabalar arkadaşlar. Şu kenardan da gördüğünüz üzere bugün sizlere gratisten yaptığım alışverişi göstereceğim. Ben bu alışverişi internetten yaptım ve sizlere video çekmeden önce içine bakıp bazı ürünlerin kutularını çıkardım. Böyle daha pratik olsun diye video çekerken. Bir de sabredemeyip kullandığım ürünler var. Öncelikle onlardan başlayacağım. Şöyle fırçalar var. Ve ben bunları açıp kullandım. İki tane far karıştırma fırçası. Şöyle uçları. Bir tane kontür fırçası. Bir tane highlighter. Bir tane de pudra fırçası aldım. Bunları dediğim gibi kullandım. Bir de şöyle organizer almıştım. Bu makyaj organizeri. Altına çekmecesi falan yok. Böyle dümdüz küçük bir şey. Bir de böyle makyaj pamuğu organizeri aldım. Bunu da dediğim gibi kullandım. Bunu bu şekilde istediğiniz yerden alabiliyorsunuz şöyle. Bayağı pratik. Buradan da kapağı var. Buradan koyuyorsunuz, buradan alıyorsunuz. <laughs> Bakalım bakalım içinde neler varmış. Bayağı dolu dolu bir koli. Şöyle size de göstereceğim kaldırabilirsem. Bu şekilde bir koli. Evet, makyaj malzemeleriyle başlıyoruz ama bir ayrıntı geçmek istiyorum. Dediğim gibi ben önceden ambalajlarını çıkardığım için pat pata sarılı değiller ama normalde böyle pat pata sarılı bir şekilde geliyor ki farlar, işte allıklar falan kırılmasın diye. Öncelikle ben Beaulis'in kaç numaralı bu? 110 numaralı allığını aldım. Bu şekilde rengi. Ben daha çok şeftali tonlarında allıklar sevdiğim için bu rengini aldım. Ama bir de pembe ton olarak da bu pastelin, bunu da hemen numarasını söyleyeyim. Bu da 306 numaralı allığı. Bu da pembe tonlarda. Ama ben bunu far olarak kullanmak için aldım. Yani yanaklarıma pek pembe allık sürmeyi sevmiyorum. Çok abartı duruyor bence. O yüzden şöyle şeftali tonlarda allıklar kullanıyorum yanağımda. Daha sonra rimellere geçeyim diyeceğim. 3 tane rimelim var. Biri Golden Rose'un şu turuncu rimelini. Bu çok güzel oluyor. Bundan daha önce de kullanmıştım. Bayağı tek tek ayırıyor ve uzatıyor. Ama genellikle böyle tek tek ayırması için bunu kullanıyorum. Bu da Golden Rose'un Full Volume Intense Black Mascara diyor. Numarası falan yok. Ama ön kameradan çektiğim için yazıları ters çıkacaktır, o yüzden. Merak ettiğiniz bir ürün olursa aşağı yorum yazarsanız ben size hem ismini hem de fiyatını söylerim mutlaka. Bu da L'Oreal Paris'in teleskopik maskarası.
Bunu şimdi de kullanıyorum ben. Çok güzel bir maskara. Gerçekten hem uzatıyor hem tek tek ayırıyor. Ve de bir tane Maybelline'in bir maskarası vardı. O böyle hiç çıkmıyordu gözden. Yani makyaj temizlerken bile böyle çok zorlanıyordum ve kirpiklerimi döküyordu. Bu hani gün içinde bir akma yapmıyor ama makyaj temizleme suyunu gözünüze böyle pamukla koyduğunuz anda hemen çıkıyor. O yüzden bu maskarayı seviyorum. Hem akmıyor hem kolay çıkıyor. Daha sonra şöyle kapatıcılardan gidelim. 3 tane kapatıcı aldım. Biri L'Oreal Paris'in Infallible kapatıcısı. Bunun numarası 326. Bu çok açık bir kapatıcı. Yani bana açık geliyor. O yüzden de şöyle Wet n Wild Photo Focus'tu galiba bu. Aynen. Böyle koyu bir kapatıcısını aldım. Bu ikisini karıştırıp kullanacağım. Bu arada gösterdiğim çoğu ürünün ambalajını açmayacağım ki son kullanma tarihleri başlamasın. Çünkü hani bu kozmetiklerde ve bakım malzemelerinde işte kapağı açıldıktan sonra başlıyor ya. O yüzden elimdeki ürünler bitmeden çoğu ürünün kapağını açmayacağım. Bu da yine Beaulis'in bunun numarası yazıyor olması lazım. 134 Sand kapatıcısı. Bu da nasıl tutturdum bilmiyorum ama gerçekten tam rengimi tutturmuşum sonunda herhalde. Çünkü bayağı aralarında fark var. Bu çok açık. Bu tam bana göre herhalde. Şöyle Max Factor'ın primer'ını aldım. Bunu da şu anda kullanıyorum ve memnunum. O yüzden yedekledim. Sonra L'Oreal Paris'in True Match pudrasını aldım. Bu şekilde. Bu da böyle güzel bir pudra. Onun dışında yine aydınlatıcı olarak da Beaulis'in 988 numarasını aldım. Ben koyu renk aydınlatıcıları seviyorum. Hem bence yüzde hem de far olarak da ben bunları kullanıyorum ve koyu renkler daha güzel oluyor bence. Kahverengi göz makyajlarında çoğunlukla. O yüzden koyu renk aldım. Yine Beaulis'in böyle tekli farlarından aldım. Bunun numarası 927. Bu simli bir far. Şöyle göstereyim. Bu da kahve tonlarında bir far. Bunu da böyle göstereyim. Bunun da numarası 174. Bu iki rengi birlikte kullanmayı düşünüyorum. Çünkü göz makyajlarında ben sim sevmeye başladım. Gerçekten nasıl bir bataklık bu bilmiyorum ama bir kere sürmeye başladığınız zaman asla bırakamıyorsunuz. Şöyle farı sürüp şu göz kapaklarına da birazcık aydınlatıcı ya da simli far çok hoşuma gitmeye başladı. Şöyle ben bunların renklerine baktım bu arada. Şöyle bu da Beaulis'in rujları. Biri 111 numaralı, biri de 124 numaralı.
Ben en çok 111'i sevdim ama. Bu rujun renkli göz makyajlarıyla gideceğini düşünüyorum. Çünkü çok soluk bir ruj. Bayağı nude yani. Bu da tam sevdiğim tonlarda bir ruj. Bu Soft Kiss rengi. 111 numaralı olan bu. Bu da böyle. Bunu da nasıl kullanmayı seviyorum biliyor musunuz? Böyle kapatıcı rimel ruj. Başka hiçbir şey yok. Yani far yok. İşte ne bileyim fondötendir falan. Bu tam böyle günlük makyajlar için ideal. Tam böyle rimel sür, ruj sür, çık. Bu kadar. <laughs> Ha bir de şöyle bir ruju var. Bunu da ben açtım baktım. Bu da böyle pembe tonlarda bir ruj. Bunu pek beğenmedim ama yine de kullanırım arada. Bu da böyle dudakta soluk duruyor. Böyle çok açık bir pembe. Ama rimelle falan güzel gideceğini düşünüyorum. Yani en azından böyle markete gitmelik. <laughs> Ben böyle fondöten fazla kullanmıyorum. O yüzden de fondöteni fazla yedeklemiyorum. Bir iki tane <laughs> şurası açıldı. Bir iki tane fondötenim var. Ben daha çok kapatıcı kullanıyorum. O yüzden de kapatıcıları sürekli böyle yedekliyorum. Ama yine de almak istedim. Özel günlerde falan kullanıyorum. Günlük hayatımda fondöteni fazla sevmiyorum. Hele yazın hiç sevmiyorum. Sadece kapatıcı sürüyorum. Bu da L'Oreal Paris'in Infallible fondöteni. Numarası da 120. Böyle bir fondöten. Artık herhalde makyaj ürünü kaldı mı? Altta da bir tane far paleti olması lazım. Onu da sonra gösteririz. Bu da yine Beaulis'in kalem eyeliner'ı. Ben hiç kalem eyeliner kullanmadım. Genellikle böyle likitler var ya, onlardan kullanıyordum. Bakalım bunu bir denemek istedim. Şöyle bir kalem eyeliner. Hatta size şöyle ucunu da göstereyim. Böyle ince bir ucu var. Şimdi olmazsa olmazlarımdan gerçekten, eğer kıvırcık bir saça sahipseniz. Gerçi benimkinin pek kıvırcıklığı kalmadı. Uzadıkça böyle sönmeye başladı. Kısa olunca böyle bukleleri daha çok çıkıyordu. Ama şimdi böyle uzadıkça şekilsiz bir saç oldu. Bakalım artık kestirmeyi düşünüyorum. Ama ne zaman bilmiyorum. Bu ara olmadı kesin. Şöyle 3 tane saç tarama sularından aldım. Aslında bunlar sıvı saç kremi olarak geçiyor. Ama duştan sonra böyle duştayken de saçıma normal saç kremi sürüyorum. Onu duruluyorum. Ondan sonra çıktıktan sonra da bunları saçıma sıkıp o şekilde tarıyorum. İnanılmaz kolaylaştırıyor. Size de tavsiye ederim. Bu Elidor'un bir tane aldım. Bunu hiç denemedim. Şunu ve bunun pembe olanını denemiştim. Bu Elidor'un Sağlıklı uzayan saçlar diye yeşil bir sıvı saç kremini aldım. Bunun böyle iki renk halinde olması ve mavi olması inanılmaz hoşuma gidiyor. Bakar mısınız şu renklerinin güzelliğine? Hatta size bir şov yapayım mı? Böyle yavaştan karıştırdığınız zaman oluyor mu bilmiyorum. Ben bir kere mağazasını denemiştim. Çok uzun olmuştu. Olmadı herhalde. <laughs> Bunu böyle bu şekilde çalkalayıp iki sıvıyı böyle karıştırıp o şekilde kullanıyorsunuz. Bunu da adını söyleyeyim. Bu da Bee Beauty'nin mavi su sıvı saç kremi diyor bunun. Ama bunun pembesini daha çok seviyorum. Daha çok kolaylaştırıyor bence taramayı ama bu da güzel. Bu da dalgalı ve kıvırcık saçlar için olan bir sıvı saç kremi. Bunları dediğim gibi çok seviyorum. O yüzden de bol bol yedekliyorum. Ondan sonra şöyle ikili bir makyaj süngeri aldım. Biri şu kapatıcı için, biri de normal yüz için bir sünger. Eclipse'in bunlar. Böyle. Bu arada fırçaların da hepsi galiba Eclipse olması lazım. Kutularını attım ama büyük ihtimal öyleydi. Şöyle Benri'nin organik makyaj temizleme pamuklarından aldım. Bu yüzlü olan. Bu organik olanı hiç denememiştim. Merak ettim. O yüzden de aldım. Bir tane de şöyle kalem tıraş aldım. Bu kalın kalem rujları ve de göz kalemlerini açmak için çok güzel oluyor. Ya şu büyük kısmı var ya, gözüküyor mu bilmiyorum ama bu büyük kısmı bayağı bir işe yarıyor. Çünkü bu kalın rujları başka açacak bir şey bulamıyorum ben. Arkadan da böyle denedim falan. Hiçbir şekilde açılmıyorlar. En azından benimkiler. Bir tane de Bee Beauty'nin deniz tuzu spreyini aldım saçlar için. Yine olmazsa olmazlarımdan Neutrogena'nın sivilce karşıtı peelingi. Yüzüme uygulayabildiğim tek peeling ya da işte maske tarzı ürünlerden olabilir. Çünkü başka hiçbir şekilde ürün kullanamıyorum. Anında sivilce çıkartıyorum. O yüzden de bu çok iyi geliyor. Her gün, her gece kullanmaya çalışıyorum. Hiçbir yerde de bulamıyordum biliyor musunuz? Gerçekten böyle bir ara Migros'larda satılıyordu. En güzel indirim de orada oluyordu gerçekten. 13 liraya falan almıştım bir ara. Ama artık oraya gelmiyor. O yüzden ben de Gratis'in internet sitesinden aldım. 19 liraya düşmüştü. Ben de yedekledim. Böyle bir tane makyaj çantası aldım. Bu şeffaf bir çanta. O yüzden hoşuma gitti. Böyle. Düşündüğümden de büyük geldi. Ben de bir tane daha böyle şeffaf makyaj çantası vardı. Şöyle bunun yarısı kadardı. O yüzden bunu da öyle bekliyordum ama bu güzel geldi. Üstünde de make-up yazıyor. <laughs> Bu da makyaj ve fırça temizleme şampuanı. Yine Bee Beauty'nin ve fiyatı da 5 lira gibi bir şeydi. O yüzden bunu da aldım. Bir tane Dove'un şöyle bu yeni çıkan bir deodorantı. Kokusu çok güzel.
Gerçekten böyle baya böyle hani nasıl ben neye benzetebilirim şu anda? Böyle hani temiz kokuyorsunuz. Böyle mesela karpuzlu deodorantlar da var. Hani mesela şekerli kokular falan. Ama bu öyle değil. Baya güzel bir koku. <laughs> Bunun da böyle kararmaların rengini açtığı konusunda bir iddiası var. Bilmiyorum, kullanacağım. İşe yarar mı bilmiyorum. Bu da böyle. Ama en azından kokusu çok güzel. Yani işe yaramasa bile kokusu için alınır yani. Arkadaşlar bunu hatırladınız mı? Haftalık cilt bakım rutinimde yüzüme sıçramıştı bu krem. Bunun küçüğü. Yani kokusunu o kadar sevdim ki zaten o videoyu izlerseniz görürsünüz. Şuraya hemen koyuyorum. Kokusuna bayılmıştım. Gerçekten böyle güneş kremi gibi kokuyor. Ben de güneş kremine bayılırım. O yüzden de bir tane onun büyüğünü aldım. Arkonem'in Hindistan cevizli el, yüz ve vücut kremi. Bunun diğer kremlerden farkı yüze de uygulanabilmesi. Mesela bunun şeyi de var. Hemen onu da göstereyim. Bir saniye. Bulabilirsem. Buldum. Küçüğünü de alayım. Bu set olarak satılıyordu. Bu da avokadolu. Bunu da mesela bakalım hemen ne yazıyor bunda. Aa, bunda da yazıyor. Bunda da el yüzü vücut kremi diyor. Ben de sanıyorum ki sadece Hindistan cevizlisi yüze uygulanabiliyor. Çünkü bir kere bakmıştım, onda yazmıyordu. Yani küçüğüne bakmıştım. Küçüğünde de yazıyormuş. <laughs> Gerçekten körüm herhalde. Her neyse, bu böyle ikili set olarak satılıyordu. Bu da böyle bayağı ucuzdu. Bunu da almak istedim. Bu da avokadolu olan. Biri büyük, biri küçük. Ya bunun kokusunu bilmiyorum ama hiçbir şey şunun önüne geçemez herhalde. Bunları da işte kremlerim bittikten sonra açacağım. Çünkü hemen gösteriyorum böyle. Yani söylüyorum. Kapağı açıldıktan sonra 12 ay süresi varmış. O yüzden de ben bunları saklayacağım. Açmayacağım yani. Şöyle hemen önüme gelmişken Beaulis'in bir far paletini aldım. Çapkın susarsa inşallah konuşacağım. İçeri götürmediğime pişman oldum. Bir daha seni içeri götüreceğim. Böyle bunun rengi 288. Ya bu tam benlik bir palet. Yani şu an renkleri gözükür mü bilmiyorum ama ben 3 farklı tonda göz makyajı yapıyorum. Biri turuncu, biri pembe, bir de kahverengi. Ve hepsini içeriyor. Gerçekten benim için yapmışlar herhalde. Turuncu var, işte pembe tonlarda var ve kahverengi var. Aynı zamanda simli farları da var. O yüzden artık aydınlatıcı sürmeme gerek kalmadı. Bir tane ekran temizleme mendili, bir tane de gözlük temizleme mendili aldım Benri'nin.
Bu ekran temizleme mendilini ilk kez kullanacağım ve güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü böyle başka şeylerle temizlediğim zaman artık böyle telefonun dokunmatiği bozulmaya başladı. O yüzden de bunu kullanacağım. Bu da zaten en önemli ihtiyaç biz miyopların. <laughs> Bunları da şöyle bırakıyorum. Şöyle bunun kokusuna bayılıyorum gerçekten. Bu simli bir vücut spreyi. Bee Beauty'nin bu gold olanı. Bunun iki farklı rengi de var. Ben kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Ya bu kadar güzel bir koku olamaz. Böyle çok güzel. Yani neye benzetebilirim hiç bilmiyorum ama çok güzel bir koku. Yani eğer böyle simli vücut spreyi alma düşünceniz varsa kesinlikle gold olanını alın. Kokusu muhteşem gerçekten. Ama kalıcı mı değil. Yani kalıcılığı fazla yok ama kokusu için alınır. Yine Bee Beauty'nin bir saç bakım maskesini aldım. Bu keratin falan diyor. Bir de hani çok böyle bilindik bir şey var ya, işte argan yağlı olan, işte başka ne, avokadolu falan olan böyle bir saç maskeleri var ya, ondan almadım. Aslında ondan alacaktım ama karşıma bir anda bu çıktı ve bu daha çok ilgimi çekti. Yani yoğun onarıcı falan diyor. Böyle bir saç maskesini aldım. Ondan sonra şöyle ayak şeklinde bir ponza taşı. Bu da çok tatlı. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Resmen ayak ya, çok tatlı. Burası böyle fırçalı. Burası da şöyle ponza taşı. Daha sonra makyaj temizleme sularına geçelim. Biri vazgeçilmezim olan L'Oreal Paris'in misel suyu. Bu şey olan normalden karmaya hassas ciltler için diyor. Bir de pembesi var bunun, o da kuru ciltler için. Bu da meşhur, her zaman kullandığımız Garnier'in misel suyu. Bu birazcık göz yakıyor ama bu hiç yakmıyor. Bunu kesinlikle tavsiye ederim. Yani indirimde yakalarsanız mutlaka bunu alın. Çok güzel yani. Ondan sonra bunu da hayatımda ilk defa kullanacağım. Çünkü hep böyle misel su ve pamukla ben makyajımı çıkartıyordum. Bu da makyaj temizleme mendili. Yine Bee Beauty'nin. Sürekli ya Bee Beauty ya Beaulis. Ya bu da yani sürekli söyleye söyleye artık ağzım yoruluyor ya, yemin ederim söyleyemiyorum artık markayı. Böyle bir misel sulu bir makyaj temizleme mendili. Hazır yani. Böyle hiç pamuğa dökmekle falan uğraşmıyorsunuz. Bakalım, deneyeceğim. Bu da Bee Beauty'nin <laughs> 54'lü Maxi Ağda seti diyor. Yani bayağı bir karışık o.
Ve en karışığını aldım. Bunda 20 tane vücut bandı varmış. 8 tane yüz bandı, 8 tane koltuk altı bandı ve 12 tane de bikini bandı varmış. Bunların böyle daha az olanı da vardı. Mesela sadece vücut bandı olan falan. Ben bunu çok merak ettim. Çünkü bayağı da böyle indirimdeydi. O yüzden bu bayağı karışık olanını aldım. <laughs> Bu arada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Normalde böyle diğer vücut bantlarında, yani ağda bantlarında olmayan bir şey var bunda. 2 tane epilasyon öncesi mendil var. Normalde hani hep epilasyon sonrası mendil oluyor ya, o da var. 4 tane de ondan varmış. Ama epilasyon öncesi mendili ilk kez görüyorum. Böyle herhalde acıyı azaltıyor. Bir tane de böyle kocaman 1 kilo vücut losyonu. Bu şeftali ve ballı olan. Gerçekten bunun kokusu çok güzel. Yani çok güzel. Bir de yorumlarda okumuştum, size de söyleyeyim. Bunun bir de böyle çilekli olanı ve Hindistan cevizi olanı var. Ben normalde Hindistan cevizinden bayılıyorum ama şeftaliye daha çok bayılıyorum. O yüzden de şeftali aldım. Ama mesela çileklisinin yorumlarında şey yazıyordu. Normalde kokusu güzel ama vücutta kokusu değişiyor diyorlardı hani sürdükten sonra. Ama bunda öyle bir yorum yoktu. Ben de bunu aldım ve kokusu da çok güzel gerçekten. Bir tane de Ziaja'nın, herhalde böyle okunuyor bilmiyorum. Bayağı da garip bir yazı stili var. Ziaja'nın keçi sütlü vücut losyonunu aldım. Bunu da ilk kez deneyeceğim. Öbürsünü ilk kez denemiyorum bu arada. O yüzden kokusu hakkında bu kadar yorum yaptım. Bu ara vücut losyonlarına taktım. Kremleri de taktım. Normalde böyle vücut losyonu sürmeye falan çok üşenirdim. Ama bu ara böyle hem sabah hem gece düzenli olarak sürüyorum. O yüzden de bayağı böyle vücut losyonu stokladım. Daha sonra da bunların da kokusuna bayılıyorum. Bayıldım yani, daha kullanmadım da. Ben bunun keçi sütlü ve peeling etkili olan sabununu kullanmıştım. Bunlar yüz sabunları ve bu sefer Hindistan cevizi olanını aldım. Rahatlatıcı ve koruyucu diyor. İnşallah sivilce çıkartmazlar. Çünkü keçi sütlü olanı bende sivilce çıkartmadı. Tam tersi sivilcelerimi kuruttu. O yüzden hani çok hoşuma gitti o. Ama niye bunu aldım? Kokusu için. Dediğim gibi Hindistan cevizinden bayılıyorum kokusuna. O yüzden de bundan aldım. İnşallah sivilce çıkartmaz. Bakalım. Artık çok az kaldı. Son 4 ürün. Böyle 2 tane ayak ürünü aldım. Bu ayak peelingi, bu da ayak bakım kremi. Bunu duştan sonra böyle uyguluyorsunuz ayaklarınıza. Bunu da istediğiniz zaman da sürüyorsunuz yine ayaklarınıza falan. Ayaklarınıza falan. Ayak bakım kremini başka nerenize sürersiniz ben bilmiyorum artık. Son 2 ürün kaldı. Bunları da kullanmadım valla. Çünkü dolabımda yer kalmadı. Bunları böyle güzelce bir şey yapacağım.
Yerleştireceğim dolabıma. Öyle şey yapacağım. Bunları kullanacağım. Bu da organizer. Şöyle atayım. Bu da fırça koymak için bir organizer. Bu bayağı bir büyük. Normalde ilk gösterdiğim makyaj organizeri bayağı bir küçüktü. Hiçbir şeyim sığmadı valla. O yüzden mesela buraya bir tane makyaj süngerimi koyarım. Buraya da işte makyaj bazı, fondöten, kapatıcı koyarım. Bu arka büyük kısma da fırçalarımı koyarım. Çünkü mesela burası da çok büyük. O yüzden çok hoşuma gitti bu. Ama dolapta çok yer kaplayacak. Ne olacak bilmiyorum valla. Bir tane de böyle kulak çubuğu organizeri aldım, düzenleyici. Onu da şöyle göstereyim. Bu zaten çok ucuzdu. Böyle 4,75 falandı fiyatı. Bunu da şöyle göstereyim. Allah. Bunları da her an böyle düşürsem kırılacakmış gibi. Bu şekilde kapağı var. Buradan koyuyorsunuz. Buradan da alıyorsunuz. Hoşuma gitti. Dur bunları da çıkartayım da öyle bir kutunun sonunu göstereyim. Ve gratis alışverişim bitti. Bu kadardı. Bayağı da bir şey almışım böyle minik minik. Ama böyle çoğunluğu Beaulis'i Bee Beauty markası olduğu için çok onlar ucuz oluyor. Hele indirimde böyle daha da ucuz oluyorlar. Hem de güzel markalar bence. Böyle ucuz ama böyle pazardaki ürünler gibi hani cildinizi mahvetmiyor. Hem ucuz hem kaliteli bence. O yüzden de ben bu iki markayı da çok seviyorum. Ama isimlerini böyle sürekli sürekli söyleyince artık tekerleme gibi biraz zorlaşıyor. <laughs> Her neyse artık ben videomu burada kapatayım. Çünkü uzun bir video oldu herhalde. Bir sürü ürünü tek tek tanıttım. Ama güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben böyle alışveriş videoları izlemeyi çok seviyorum. O yüzden de size de çekmek istedim. İnşallah beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma abone olup aşağıda yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz bütün video boyunca aşağıda yazmıştır diye düşünüyorum. O kullanıcı adımdan beni Instagram'da bulabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.